Rüyada üvendire görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Üvendire görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada üvendire görmek. Üvendire, rüyanızda üvendire ile bir hayvanı dürttüğünüzü görmek, karlı bir işe girip bol para kazanacağınıza delildir. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.